Bu işi bilmediğini mi düşünüyorsun? Zaten Kervan Bey'in iddiaları bu 5 ay.
Yani etik olarak öyle olur diye inanıyorum.
Şimdi şöyle, bunu tam olarak bilemeyiz yani.
Yok.
Bunu ancak iddia edebiliriz. Yani avukat hanım bunu %100 biliyor diyemeyiz.
Tabii iddia ediyoruz, Kervan Bey'in iddiası.
Bilmiyor da diyemeyiz. Ama netice itibariyle biz avukatlar olarak müvekkillerimizin bize anlattıklarıyla mesulüz.
Kervan Bey.
Bu kadar.
Peki ben merak ettiğim için Ferdi Bey siz söyleyince sorayım bir Hasan Hoca'ya. Şimdi Hasan Hocam bir insan gelse, şimdi merak ettim bunu. Ben katilim, öldürdüm annemi ya da yanlışlıkla ittirdim.
Hı hı.
Beni kurtar diyebilir mi?
Şimdi bakın, tabii ki her türlü hukuki desteğe ihtiyacı vardır o kişinin. Yani
Ama saklayacağız gerçeği.
bakın, avukatlık böyle bir şey. Zaten sır saklama yükümlülüğünüz vardır müvekkilinizle.
Aa,
Müvekkiliniz size her şeyi anlatır. O anlattıkları içerisinde müvekkilinize en maksimum seviyede hukuki desteği nasıl verirsiniz onunla tartışırsınız. Dolayısıyla avukat, tabii avukat müvekkilinden aldığı itirafı dahi mahkemeye söylerse avukatlık mesleği elinden gider.
en az ceza nasıl aldırırız diye bakar.
Yapamayız böyle bir şey.
Hı hı.
Yani müvekkilimiz gelse desek, örneğin Zeynep Hanım geldi dedi ki ya ben bunu öldürdüm, ne yapabilirim? Ben o davayı almasam bile gidip Zeynep Hanım'ın aleyhine tanıklık yapamam. Avukatlık mesleği elimden gider. Avukatlık böyle sır kipi bir meslektir.
Anladım. Peki Ferdi Bey siz nasıl Merve Hanım'ın bildiğini bunu düşündünüz?
Evet. Şimdi ben düşünmedim. Dün Kervan Bey dedi ki Çiğdem Hanım'ın da bu olaydan haberi var. Merve Hanım'ın da haberi var. Şimdi Merve Hanım kimin avukatı?
Tuğyan'la Kervan Bey'in, evet.
Kervan Bey'in. Evet. Parayı kim ödedi?
Kervan Bey.
%90 Kervan Bey ödedi. Ben şimdi Kervan'ın söylediğine niye inanmayayım?
Çok önemli bir şey.
Ben zaten aynı şeyleri söylüyorum. Ben de diyorum zaten Çiğdem Güllü'yü dövüyor. Ben 40 gündür bağırıyorum. Avaz avaz bağırıyorum. Sesimi duysunlar diye, Türkiye duysun diye bağırıyorum. Şimdi Kervan da aynı şeyi söylüyor. Kervan niye bizim tarafımıza geçti diyor. Niye karşıya gitti? Sırılsıklam. Kervan sırılsıklam değil ki, ben 40 gün önce Kervan'dan konuştum. Abi ne olur beni bu adam kadından kurtarın dedi.
Yani Merve Hanım diyor ki 2 gün önce sırılsıklam aşıktı Kervan Tuğyan'a.
Sırılsıklam aşık değil. Sadece korkuyor.
Bu...
Sadece korkuyor. Kervan, şöyle söyleyeyim. Kervan'ı çok fazla tehdit etmişler. Kervan şu an mesajlarını bir yere stoklamış. Kervan savcılığa gidip doğruları anlatacak. Onlar da kendini kandırsınlar.
Bu önemli.
Aşıktı. Aşıktı. Evet, aşıktı, siz tehdit ediyordunuz. Aşıktı. Adama diyorlar ki bakın ben bu olaya kendim şahit oldum. Türkiye'de şahit olsun. Ofiste konuşuyorlar. Kervan'a ev aldırtacağız diye. Güllü abla, Çiğdem ve Tuğyan.
Hı hı.
Adam çocuk hamile diyorlar. İşte Tuğyan 5-6 aylık hamileymiş sözde. O zaman ev alsın diyorlar. Meğersem çocuk da başkasındanmış. Kervana bu ihaleyi yıkmaya çalışıyorlar. Tabii.
Tövbe yarabbim. Bunu kim dedi?
Bunu ben bizim ofiste resmen konuştular ve dinledim. Kervan'a ev aldıralım.
Kervan Bey de mi çocuk başkasından diyor?
Kervan da diyor, Bircan da diyor. Zaten o gün ben ofiste ben de şeye şahit oldum. Ev aldırmaya çalışıyorlardı.
Çocuk başkasındandı ama çocuk benim olduğunu söyleyerek bana ev aldırtmaya çalışıyordu diyor.
Tabii. Evet, ben onu kendim dinledim. Benim ofisimde konuştular. Adam için küfür ettiler. Çiğdem küfür etti. Dedi ki bilmem neyin çocuğu dedi, ev alsın dedi. Güllü abla da evet alsın dedi. Ev aldırtmaya çalışıyorlardı kervana. Bakın zaten kervana kapı açtırdılar. Ama dün kervan dedi ki ya bunlar beni dedi aptal zannediyorlar dedi. Ben bir tane kafe açtım ama kafeyi dedi kendi üstüme aldırttım. Ben dedi bunu araba aldım ama arabayı da kendi üstüme aldım. Bunlar dedi ben ya kervan tuvalete gidince çantasından para çalıyormuş bu kadın.
Kim dedi bunu?
Kervan kendi söyledi, Bircan da söyledi. Bircan zaten bu arada bakın Bircan'ı önemsemiyor bazı insanlar ama Bircan Tuğyan'ın en yakını, her şeyini biliyor.
Kervan Bey'i arıyoruz bu arada. Şu an telefonunu açmıyor. İnşallah yine fikir değiştirmez.
Yok, değiştiremez çünkü artık niye değiştiremez? Birincisi kayıtlarda 1,5 saat konuştum.
Hı hı.
Ben çok şey biliyorum, telefonumda çok şey saklı dedi. Şimdi devlet sorar kardeşim hayırdır? Ne oldu yani? Sen çıktın gece her şeyi biliyorum. Çocuğunu sevmiyor, benim çocuklarımı öldürmeye çalışıyor. Kendi çocuklarını Osman için, siz Osman'ın çocuk zannetmeyin, neler biliyorum onunla alakalı diyor. Şimdi artık
Peki Ferdi Bey, Kervan Bey sizce olayla ilgisi, yani o anda öncesinde yani annesine bir şey yaptığıyla ilgili bilgisi var mı?
yok ama tahminleri var. Hatta dün bir tane kadına dedi ki sen ne biliyorsun dedi. Sen menfaatin ne dedi de sürekli Tuğyan'ı korumaya çalışıyorsun. Senin menfaatin ne dedi? Senin menfaatin ne dedi? Sen bu insanlar doğruyu söylüyor dedi. Ben de korkudan söyleyemedim. Çünkü biz diyor bir aşiretiz, rezil oluyordum ama yine rezil oldum diyor. Ben diyor doğruları söylemek istiyorum. Bu arada diyor Güllü öldü ama diyor ben Güllü'yü hiç sevmezdim diyor.
Doğru, engelliymiş telefonunda son dakika yani.
Tabii hiç sevmezdim diyor. Hiç sevmezdim Güllü'yü diyor. Ama diyor şimdi öldü diyor, savunmak için söylemiyorum, doğruları söylüyorum. Beni bu kadından kurtarın diyor.
Peki şunu da merak ediyoruz Ferdi Bey, şimdi Tuğyan tek başına bir kız, bu da erkek yani bunun da bir çevresi vardır. Nasıl bunu ormana kaçırıyorlar? Hani onu...
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bazen insanların mesela şöyle düşün. Adam bir iş adamıysa, mesela siz bir iş kadınıysanız etrafınızda binlerce kişi olmasına rağmen bir suç işlemeyebilir. Kavga etmeyebilirsiniz. Bir de karakter olarak dışında hani şöyle diyeyim. Mesela şimdi kervan iş yapan biri. Bu pis bir insan olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi götürdü seni ormana, bıçağı dayadı boynuna. Ne yapacaksın? Öldüreceğim mi? Yok. Ne yapacaksın? Gidip akrabalarına mı söyleyeceksin? Ne yapacaksın? Yapacak başka bir şey kalmıyor. Bir de işin içine seni sokmuş, sürekli rezil etmeli. Diyor ki geliyordu diyor, kuyumcunun önünde duruyordu, beni rezil ediyordu diyor.
Mesela.
Yani takıntılı biri miymiş Tuğyan?
Tabii tabii zaten bunu Türkiye söylüyor. Hani diyor ki ya adam yaşlı komşusu niye korkuyor Tuğyan'dan? Madem 39 kilo birisi ise Çınarcık'ta kimse korkmasın. Kadının gözü kara. İstediğine deyip şunu yapabilir, anladın mı? Sana ev vereyim, sana 2 milyon vereyim, 3 milyon vereyim, öldür bunu diyebilir. Bu hareketler var kadında. Kadın sürekli, bakın bir daha söyleyeceğim, beni öldürtmeyi düşündü. Beni öldürtmeyi düşündü. Net konuşuyorum. Ferdi'yi susturun diyor ilk hafta.
Sizi öldürtmeyi düşündü.
Evet ya, ben konuştum, birebir konuştum ya.
Kimle konuştunuz?
Beni öldürmesi için teklif ettikleri adamla ya.
Aa.
Adama diyorlar ki bakın, adama diyorlar ki Ferdi Aydın'ı öldür sana para verelim ya.
Bu adam ne iş yapıyor?
Ya adam normal bir adam, bunları zaten ters diyor. Ama yani bu gidiyor diyor ki yani Ferdi Aydın'ı susturmamız lazım. Havaya ateş edelim, vuralım, mekanına ateş edelim. Yani bu karakterdeki bir kadından bahsediyoruz. Normal bir kadından bahsetmiyoruz ki. Adamın 3 tane çocuğu var. Kervan da korkar, Ferdi de korkar, Ahmet de korkar. Yani yaşlı amca da korkar, komşu da korkar ama artık kimse korkmuyor. Sizin 2 gün önce şahit gösterdiğiniz gizli tanık Arzu Hanım'ı bilir misiniz?
Evet, gösterdik, o da bir sürü tehdit almıştı.
Kızıltaş'ta. Tamam, artık kimse onu tehdit edemez. Şu anda avukat nezdinde onu Yalova Savcılığına gönderdim. Şu anda da adliyedeler. Bircan Hanım'la beraber, Bircan'ın da söyleyeceği şeyler var delilli. Şu anda adliyedeler, ifade verecekler avukatla beraber. Artık o da gizli tanık değil. Dün açıklamasını açtı yüzünü. Artık o da gizli tanık değil.
Evet.
Her geçen gün çoğalıyoruz. Her geçen gün çoğalacağız. En sonunda da daha samimi itiraflar bekliyorum.
Hı hı.
Ve bu arada bildiğim kadarıyla çok iyi deliller var. Bilginiz olsun. Tüyoyu buradan bir daha verelim Türk halkına. Allah'ın izniyle devletimiz çok güçlü. Milletimiz var olsun, devletimiz var olsun. Türk polisine ve savcılarına, herkese çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki onlar zaten bu işi çözecekler. Bizi video oyunlarıyla kimse kandıramaz. Devleti hiç kandıramaz.
Video oyunları derken ne demek istediniz Ferdi Bey?
Allah'ın izniyle. Ben konuşmak istemiyorum. Zaten en yakın zamanda ortaya çıkacak. Kimse Türk polisini, kimse Türk adaletini, kimse savcısını, hakimini kandıramaz. Türk devleti yücedir, onurludur. Onun için ben bu işin çözüleceğine canı gönülden, yüreğimle inanıyorum.
İnşallah. Çok sağ olun Ferdi Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim herkese.
Kervan Bey'le konuşursanız orada da ona cevap hakkı var eğer konuşursanız.
Konuşacağım. Bu saat itibariyle ben de Kervan Bey ifade verene kadar onun bir metre arkasında yürümek istiyorum. Hiç kimse Kervan Bey'i tehdit edemez. Hiç kimse Kervan korkma.
İnşallah Kervan Bey bir daha korkmaz.
Yok, bir daha korkmaz Kervan. Namus sözü verdi. Ben de onun yanında olacağım. Devam edeceğiz. Allah'ın izniyle Kervan telefonundaki bilgileri verdiğinde de bu işi %60-70 daha çözmüş olacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Çok sağ olun Ferdi Bey.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi tabii olaylar iyice bambaşka boyuta, yani olayın içinden, Güllü Hanım'ın şüpheli ölümünün içinden başka olay çıkıyor, başka olay çıkıyor. Yani sürekli
Herkes aslında konuşacak yavaş yavaş, öyle görünüyor. Ama Ferdi Bey'in elinde veyahut da bildiği çok çok şey var da şu an paylaşmadığını da biz anladık burada.
paylaşmıyor.
Bayağı bir şey var ellerinde.
Savcılık da şimdi deliller
Özellikle bir video kaydından bahsetti.
evet.
Yani o videolarla
Yani o sanırım video kaydıyla oynanıldığını düşünüyor. Onunla ilgili de bir şeyler yapılacağını bakalım düşünülüyor. Bakalım bize dağıtılan video kayıtlarıyla oynandı mı bilmiyoruz. O da TÜBİTAK'tan gelecek sonuca bağlı.
Tabii, tabii, tabii.
Yani artık orada başka şeyler mi konuşuluyordu, neler oluyordu? Her şey ortaya çıkacak. Yani bunları da konuştukça sonuç ne olursa olsun Allah gerçekten çok istiyoruz hani evladımız olsun bilmem ne. En önce hayırlısını isteyeceğiz herhalde yani gerçekten.
Tabii, tabii.
Peki bu ses kaydı için çok fazla bekliyoruz. Çok uzun değil mi? 51 gün oldu bugün.
Yani evet, zaten bakın çok nadirdir. Cumhuriyet Başsavcısı hanımefendi makamından çıktı. Bu ses kaydını incelemesini, değerlendirmesini yapan kuruma gitti. Siz ne yapıyorsunuz?
Evet.